Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Almanca'da renkler. Almanca renk isimlerini öğrenip bunlarla ilgili cümleler kuracağız. Die Farben, die Farben, renkler. Die Farbe, die Farbe, renk. Grün, grün, Almanca'da yeşil demek. Blau, blau, mavi demek. Rot, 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 kırmızı. Orange, orange, turuncu demek. Weiß, weiß, beyaz. Grau, grau, gri. Schwarz, schwarz, siyah. Brown, brown, kahverengi. Hell ve sonunda istediğimiz rengi söylüyoruz. Yani açık mavi, açık yeşil. Bizim Türkçe'de kullandığımız gibi hell açık demek. Sonra da renk ismini yazıyoruz. Hellblau, hellblau, açık mavi. Hellgrün, hellgrün, açık yeşil anlamına gelen. Hellgelb, hellgelb, açık sarı anlamına geliyor. Dunkel nokta nokta dediğimizde koyu, ondan sonra renk ismini aktarıyoruz. Dunkelblau, dunkelblau, koyu mavi. Dunkelrot, dunkelrot. Rot kırmızı, dunkel de koyu, koyu kırmızı. Der Apfel ist rot. Der Apfel elma demek, artikeli der'dir. Renginin kırmızı olduğunu belirtiyor cümlede. Die Sonne ist gelb. Die Sonne ist gelb. Die Sonne güneş demektir. Artikeli de die'dir. Die Blume ist grün. Die Blume çiçek demektir. Artikeli die'dir. Die Blume ist grün, çiçek yeşil anlamına gelir. Die Zitrone ist gelb. Die Zitrone ist gelb. Limon sarıdır. Burada da Zitrone yani limonun artikeli de die'dir. Welche ist deine Lieblingsfarbe? Welche ist deine Lieblingsfarbe? En sevdiğin renk nedir? Meine Lieblingsfarbe ist rot. Meine Lieblingsfarbe ist rot. Farbenin artikeli die olduğu için meine şeklinde yazdık. Meine Lieblingsfarbe ist rot. En sevdiğim renk kırmızıdır. Örneğin meine Lieblingsfarbe ist blau. En sevdiğim renk mavidir. Bu şekilde sevdiğiniz rengi en sona yazıyorsunuz. Evet, benim bugün renklerle ilgili size aktarmak istediklerim bu kadar. Konuyu çok fazla uzun tutmak istemedim. Ana renkler, açık ve koyu nasıl ifade ederiz? Birkaç tane de örnek cümle yazdım. Ve en sevdiğiniz rengi de nasıl söyleyebileceğinizi bugün öğrenmiş oldunuz. Konuyla ilgili aktaracaklarım bu kadar.
Bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere. Sizlerden ricam, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olun. Ben de emeklerimin boşa gitmediğini görmüş olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.